Bir zamanlar zengin bir tüccar, parasızlık yüzünden en sadık dostunu sattı. "Sadece bir hayvandır," dedi ve arkasına bakmadan gitti. Ama 5 yıl sonra o köpek artık padişahın en değerli muhafızıydı. Kapıdan içeri girdiğinde köpeğin gözleri ona kilitlendi. Acaba onu tanıyacak mıydı? Ve eğer tanırsa affedecek miydi? Bu bir sadakatin ve bir pişmanlığın hikayesidir. Dinleyin. Yıllar önce büyük şehrin en işlek çarşısında Hasan adında bir tüccar yaşardı. Dükkanı ipek kumaşlar, baharat çuvalları ve değerli taşlarla doluydu. Sabah ezanıyla dükkanını açar, akşam ezanıyla kapardı. İnsanlar ona Hasan Ağa derlerdi. Saygıyla, hayranlıkla. Ama Hasan'ın hayatında malından mülkünden daha değerli bir varlık vardı. Boran. Kahverengi tüylü, amber gözlü, sadık bir köpekti. Hasan onu bir yavruyken bulmuştu. O zamanlar Boran sokakta aç ve yapayalnızdı. Kimse ona bakmıyordu. Ama Hasan onu görür görmez kalbine almıştı. "Gel buraya küçük dostum," demişti. Ve o günden sonra Boran Hasan'ın gölgesi olmuştu. Her sabah dükkana birlikte giderlerdi. Boran dükkanın önünde oturur, müşterileri selamlardı. Kuyruk sallardı, havlardı, bazen yaramazlık ederdi. Müşteriler gülerlerdi. Hasan Ağa'nın köpeği bile terbiyeli derlerdi. Akşamları eve dönerken Hasan, Boran'a ekmek parçaları verirdi. Bazen pilav, bazen et, Boran ise her lokmayı minnet dolu gözlerle yerdi. Sonra Hasan'ın ayaklarına uzanır, uyurdu. Huzurla, güvenle. Ama hayat bazen hiç beklemediğimiz şekilde değişir. Bir gün Hasan'ın ortağı Cemil geldi. Yüzü solgundu, elleri titriyordu. Hasan, "Kötü haberim var," dedi. Hasan kaşlarını çattı. "Ne oldu Cemil?" "Deniz aşırı ticaret gemimiz battı, fırtınada kayboldu. İçindeki tüm mallar da..." Hasan dona kaldı. O gemi tüm sermayesini taşıyordu. İpekler, baharatlar, değerli kumaşlar. Hepsi denizin dibindeydi artık. "Ne kadar kaybettik?" diye sordu titrek bir sesle. "Her şeyimizi." O gece Hasan uyuyamadı. Boran yanında yatıyordu ama o, tavana bakarak düşünüyordu. Nasıl toparlanacağım? Borçlarımı nasıl ödeyeceğim? Günler geçti. Alacaklılar gelmeye başladı. Kapısına vurup haklarını istediler. Hasan önce dükkanını sattı, sonra evinin mobilyalarını, sonra takılarını ama yetmedi. Bir gün komşusu İhsan geldi, yaşlı, bilge bir adamdı. Hasan, "Duydum. Allah yardımcın olsun," dedi. Hasan başını eğdi. "Artık elimde hiçbir şey kalmadı İhsan amca." İhsan duraksadı. Sonra usulca konuştu. "Köpeğini sat." Hasan başını kaldırdı. Gözleri büyüdü. "Ne?
Boran güçlü, sadık ve eğitimli. Saray muhafızları böyle köpekler arıyor, iyi para verirler. Hasan'ın kalbi sıkıştı. Hayır, o benim dostum. Onu satamam. İhsan omuz silkti. O zaman açlıktan öl. Ama bil ki Boran da seninle aç kalacak. O gece Hasan Boran'a baktı. Köpek huzurla uyuyordu. Burnunu Hasan'ın eline yaslamıştı. Sıcacıktı, güvendeydi. Hasan gözlerini kapadı ve kalbinde acı bir karar aldı. Ertesi sabah Hasan Boran'ı çarşıya götürdü. Boran neşeyle yürüyordu, kuyruk sallıyordu. Her zamanki gibi. Ama Hasan içten içe yanıyordu. Saray muhafızlarının satın alma noktasına vardılar. Orada iri yapılı, ciddi yüzlü bir adam duruyordu. Adı Yusuf'tu. Padişahın baş muhafızlarından biriydi. "Bu köpeği satmak istiyorum," dedi Hasan. Yusuf Boran'ı inceledi. Dişlerine baktı, kaslarını yokladı, gözlerini kontrol etti. "İyi bir köpek," dedi. "Ne kadar istiyorsun?" Hasan bir rakam söyledi. Yusuf düşündü. Sonra kabul etti. Para Hasan'ın eline geçti. Ağırdı ama kalbi daha ağırdı. Yusuf, Boran'ın tasmasını aldı. "Haydi gel bakalım," dedi. Boran geriye döndü. Hasan'a baktı. Gözlerinde bir şaşkınlık vardı. Sanki nereye gidiyoruz diye soruyordu. Hasan eğildi. Boran'ın başını okşadı. Sesi titriyordu. "Git Boran. Artık sana bakamıyorum. Git, daha iyi bir hayatın olsun." Boran havladı. Bir kez, iki kez. Sanki itiraz ediyordu. Ama Yusuf tasmasını çekti. "Haydi yürü." Boran mecburun yürüdü. Ama her adımda geriye dönüp Hasan'a bakıyordu. Gözlerinde bir yalvarış vardı. Bir umut. Hasan ise yerinde kımıldamadan durdu. Boran gözden kaybolana kadar sonra döndü, yürüdü. Gözyaşlarını sildi. Sadece bir hayvandı diye mırıldandı kendi kendine. Sadece bir hayvan. Ama içindeki ses ona yalan diyordu. Boran saraya götürüldü. İlk günler zordu. Hasan'ı arıyordu. Her kapı açıldığında umutla bakıyordu. Belki gelecekti, belki onu alacaktı ama gelmedi. Günler geçti, haftalar geçti. Boran yavaş yavaş saraya alıştı. Eğitim gördü. Padişahın özel muhafızı olmak için özel dersler aldı. Yusuf ona iyi davrandı. Besleyip büyüttü. Boran güçlendi. Daha disiplinli, daha uyanık oldu. Bir gün padişah Boran'ı gördü. "Bu hangi köpek?" diye sordu. "Yeni aldığımız muhafız, sultanım. Adı Boran."
Padişah Boran'a yaklaştı. Boran diz çöktü. Saygıyla padişah gülümsedi. Sadık görünüyor, onu yanımda istiyorum. Ve böylece Boran, padişahın en yakın muhafızlarından biri oldu. Altın tasma takıldı boynuna. En iyi yemekleri yedi. En rahat yataklarda uyudu. Ama gözlerinde hala bir boşluk vardı. Hasan'ı unutmamıştı. Hasan ise borçlarını ödedikten sonra yeniden başlamaya çalıştı. Küçük bir tezgah açtı, günde birkaç kuruş kazanıyordu. Geçiniyordu ama eskisi gibi değildi. Her akşam eve dönerken kapının önünde durur, beklerdi. Sanki Boran çıkacaktı içeriden ama çıkmazdı. Geceler uzundu. Sessizlikler ağırdı. Bazen rüyasında Boran'ı görürdü. Kuyruk sallayarak koşardı ona doğru. Ama uyanınca gerçek acımasızca ona vurdu. Boran artık yoktu. Bir gün komşusu İhsan sordu. Köpeğini özledin mi? Hasan cevap vermedi. Sadece başını çevirdi. İhsan güldü. Anladım, özledin ama artık o senin değil. O artık padişahın köpeği. Hasan'ın içi burkuldu. Biliyorum, dedi. Peki pişman mısın? Hasan sustu. Uzun süre. Sonra fısıldadı. Her gece. Aylar geçti. Hasan çalışmaya devam etti. Sabah erken kalkar, akşam geç yatardı. Biriktiriyordu. Ama neyi biriktirdiğini kendisi bile bilmiyordu. Belki bir gün Boran'ı geri alabilmek için, belki sadece vicdanını rahatlatmak için bir gün çarşıda bir köpek gördü. Kahverengi tüylüydü. Boran'a benziyordu. Hasan durdu. Baktı. Kalbi çarptı. Ama o köpek Boran değildi. Hiçbir köpek Boran olamazdı. O gece eve dönerken düşündü, bazı kayıplar telafi edilemez. Bazı hatalar affedilemez. Ben Boran'ı kaybettim ve artık onu geri getiremem. Ama kader başka planlar yapmıştı. 5 yıl geçti. Hasan eski gücüne kavuşmuştu. Tekrar ticaret yapıyordu. Tekrar kazanıyordu. İnsanlar ona saygı gösteriyordu. Dükkanı büyümüştü. Ortakları vardı. Yeniden zengin sayılırdı. Ama içindeki boşluk dolmamıştı. Bir gün saraydan bir davet geldi. Padişah şehrin önde gelen tüccarlarını ziyafete çağırmıştı. Hasan da davetliler arasındaydı. Heyecanla hazırlandı. En güzel elbisesini giydi. Kokulandı. Aynaya baktı kendine. Artık eskisi gibiyim diye düşündü. Ama içindeki bir ses ona, hayır, sen hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaksın diyordu. Sarayın kapısına vardı. Muhafızlar onu içeri aldı. Büyük bir salona girdi. Tavandan avizeler sarkıyordu. Duvarlarda halılar asılıydı. Padişah tahtında oturuyordu. Yanında vezirler, alimler, ileri gelenler. Hasan selam verdi. Eğildi. Padişah gülümsedi. Hoş geldin Hasan Ağa, duydum ki tekrar ayağa kalkmışsın.
Sizin dualarınızla sultanım, dedi Hasan. Başarıların devamını dilerim. Gel, şölenimize katıl. Hasan teşekkür etti. Salonda dolaşmaya başladı. Tanıdık yüzler gördü. Bazılarıyla selamlaştı. Bazıları onu hatırladı, bazıları hatırlamadı. Tam o sırada bir hareket gördü gözünün ucuyla. Tahtın yanında altın tasmalı muhteşem bir köpek duruyordu. Hasan'ın kalbi durdu. O köpek tanıdıktı. Çok tanıdıktı. Kahverengi tüyleri, amber gözleri, duruşu, Boran. Hasan'ın ayakları yerinde kökleşti. Nefesi kesildi. Elleri titremeye başladı. Hayır, bu olamaz. O mu gerçekten? Boran da onu görmüştü. Başını çevirdi. Baktı. Dikkatle, uzun uzun. Hasan'ın gözleri doldu. Boğazı düğümlendi. Beni tanıdı mı yoksa unuttu mu diye düşündü. Boran hareketsizdi. Sadece bakıyordu. Gözleri sakin, derin, anlam doluydu. 5 yıl geçmişti. 5 uzun yıl. Ama o bakış aynı bakıştı. O sadakat aynı sadakatti. Padişah konuşuyordu ama Hasan duymuyordu. Salondaki müzik çalınıyordu ama Hasan işitmiyordu. Tüm dikkati Boran'daydı. Tüm dünyası o an o köpekti. Sonra bir şey oldu. Boran yavaşça ayağa kalktı. Adım adım Hasan'a doğru yürüdü. Muhafızlar tetikte oldu. Boran dur, dediler. Ama Boran durmadı. Yusuf müdahale etmek istedi. Sultanım, özür dilerim. Boran genelde böyle yapmaz. Padişah elini kaldırdı. Bırak, bırak gitsin. Herkes izliyordu. Salon sessizleşmişti. Tüm gözler Boran'daydı. Boran Hasan'ın önüne geldi. Durdu, baktı. Gözlerinde ne vardı? Öfke mi? Kızgınlık mı? İntikam mı? Hasan eğildi. Elini uzattı. Titriyordu eli. Boran, diye fısıldadı. Beni hatırladın mı? Boran kokladı. Bir kez, iki kez, üç kez, sonra başını Hasan'ın eline yasladı. Hasan'ın gözyaşları aktı, dayanamadı, dizlerinin üzerine çöktü, Boran'ı kucakladı. Özür dilerim, dedi. Sesi çatladı. Özür dilerim dostum. Ben seni terk ettim. Parasızlık için sattım. Seni terk ettim. Affet beni. Lütfen affet beni. Boran sessizce oturdu. Gözleri hala Hasan'daydı. Ama artık öfke yoktu. Kızgınlık yoktu. Sadece o eski sadakat vardı. Hasan başını Boran'ın başına yasladı. Seni hiç unutmadım diye fısıldadı. Her gece düşündüm. Her gün pişman oldum. Ama geri dönüp alamadım. Çünkü sen artık buradaydın. Ve burada mutluydum sanıyordum seni. Boran usulca mırıldandı. Sanki diyordu ki, Ben seni hiç unutmadım. Her gün seni bekledim ama gelmedin. Hasan gözyaşlarını sildi. Ama yeni gözyaşları geldi. Dayanamadı. Artık gizlemeye çalışmıyordu. Tüm salon izliyordu ama umursamıyordu. Padişah merakla izliyordu. Hasan Ağa, bu köpeği tanıyor musun? Hasan başını kaldırdı. Gözyaşları yanağından süzüldü. Evet sultanım. O benim eski dostumdu. 5 yıl önce parasızlık yüzünden sattım. Salon sessizleşti. Herkes şaşırmıştı. Padişah öne eğildi. Anlat bana, nasıl bir dostu? Hasan derin bir nefes aldı. Sonra anlattı. Boran'ı nasıl bulduğunu, nasıl büyüttüğünü, nasıl birlikte yaşadıklarını ve sonunda nasıl satmak zorunda kaldığını. O zamanlar iflas etmiştim sultanım. Gemim batmıştı. Mallarımı kaybetmiştim. Borçlarım beni boğuyordu. Alacaklılar kapımda bekliyordu. Komşularım köpeğini sat dedi. Ben önce reddettim. Ama sonra açlığa dayanamadım. Ve onu getirdim saraya. Yusuf Ağa onu satın aldı. Hasan Yusuf'a baktı. Yusuf başını salladı. Hatırlıyorum, dedi. Güçlü bir köpekti ama gözlerinde bir hüzün vardı. Hasan devam etti. O gün onu sattığımda sadece bir hayvandır dedim. Kendimi ikna etmeye çalıştım. Bir gün başka köpek alırım dedim. Ama yalan söylemiştim. O sadece hayvan değildi. O benim kardeşimdi, ailemdi, dostumdu. Ve ben onu para için sattım. Para için, kahrolası para için. Sesi titriyordu. Gözyaşları durmuştu ama acısı durmamıştı. 5 yıldır her gece onu düşündüm. Her gece pişman oldum. Ama geri dönüp alamazdım çünkü o artık buradaydı. Padişahın köpeğiydi. Ve burada mutluydu. Ben ise, sadece hatalarımla yaşadım. Her akşam eve dönerken kapıda bekledim. Sanki o gelecekti. Ama gelmedi. Hiç gelmedi. Hasan Boran'a baktı. Ve bugün onu burada gördüm. Ve anladım ki ben onu kaybettim. Ama o beni hiç unutmamış. Çünkü ben ona yaklaştığımda beni tanıdı. Hala tanıdı. Salon sessizdi. Bazı insanların gözleri dolmuştu. Bazıları başlarını eğmişlerdi. Padişah sustu. Uzun süre düşündü. Sonra konuştu. Hasan Ağa, senin hatanı biliyorum. Ama pişmanlığını da görüyorum. Boran seni affetti. Çünkü o sadık. Ama şimdi sana bir sorum var. Sen kendini affettin mi? Hasan başını eğdi. Hayır sultanım, kendimi asla affetmedim. Padişah gülümsedi. O zaman şimdi zamanı. Çünkü Allah kullarını affediyorsa biz de kendimizi affetmeliyiz. Ve eğer Boran seni affettiyse sen de kendini affetmelisin. Sonra Boran'a baktı. Boran, sen ne istiyorsun? Burada kalmak mı yoksa eski sahibinle gitmek mi? Herkes Boran'a baktı. Salon nefesini tutmuştu.
Boran ayağa kalktı. Hasan'a yürüdü, yanına oturdu. Başını onun dizine yasladı. Herkes anladı. Padişah gülümsedi. Anlaşıldı dedi. Boran kararını verdi. Hasan Ağa, Boran artık senin. Çünkü gerçek bağlar parayla satılmaz, gerçek sadakat zaman aşımına uğramaz. Hasan'ın sesi çıkmadı. Sadece başını eğdi. Teşekkür ederim sultanım. Teşekkür ederim. O gece Hasan, Boran'la birlikte saraydan çıktı. Elinde altın tasma vardı. Padişah hediye etmişti. Bu tasma Boran'ın hizmetinin nişanıdır demişti. 5 yıl burada görev yaptı. Sadık bir muhafızdı. Ama artık o senin. Çünkü gerçek sadakat maddi değerle ölçülmez. Gerçek bağ kalpte yaşar. Hasan altın tasmayı taşırken ağırlığını hissediyordu. Ama asıl ağırlık kalbindeydi. Boran yanında yürüyordu. Aynı eski günlerdeki gibi. Çarşıdan geçerken insanlar baktı. Hasan Ağa'nın köpeği dönmüş, dediler. Bazıları şaşırdı. Bazıları sevindi. Eve vardıklarında Hasan kapıyı açtı, Boran içeri girdi. Etrafa baktı, yıllar geçmişti ama ev aynı kokuyordu. Aynı sıcaklıktaydı, hatırladı. Hasan ona yemek hazırladı. Pilav, et, ekmek, tıpkı eski günlerdeki gibi. Boran minnetle yedi. Sonra Hasan'ın ayaklarına uzandı. Hasan eğildi, başını okşadı. Özür dilerim Boran. Bir daha asla seni terk etmeyeceğim. Söz veriyorum. Parasız kalsam da, aç kalsam da, bir daha asla seni bırakmayacağım. Boran gözlerini açtı. Baktı, sonra tekrar kapattı, affetmişti. O gece Hasan, Boran'ın yanında uyudu. Yıllardır ilk kez huzurla uyudu. Çünkü artık yalnız değildi. Çünkü artık eksik bir parçası tamamlanmıştı. Günler geçti. Hasan ve Boran eskisi gibi yaşamaya başladılar. Ama artık Hasan farklıydı. Daha minnettardı. Daha bilinçliydi. Daha merhametliydi. Bir gün İhsan geldi. Duydum, Boran'ı geri aldın, dedi. Evet, dedi Hasan. Padişah izin verdi. Peki pişman değil misin? Padişahın sarayında altın tasmayla yaşayabilirdi. En iyi yemekleri yerdi. En rahat yataklarda uyurdu. Hasan gülümsedi. Altın tasma mutluluk getirmez İhsan amca. Sevgi getirir. Boran sarayda her şeye sahipti. Ama kalbinde bir boşluk vardı. Şimdi ise, şimdi evinde ve mutlu. İhsan başını salladı. Doğru söylüyorsun. Keşke herkes bunu anlasa. O gece Hasan Boran'a bakarken düşündü.
Bazen kaybetmemiz gerekir ki değerini anlayalım. Bazen acı çekmemiz gerekir ki şükretmeyi öğrenelim. Ben Boran'ı kaybettim ve o kayıp bana hayatımın en büyük dersini verdi. Gerçek zenginlik maddiyatta değil, gönüllerdedir. Aylar geçti. Hasan'ın dükkanı büyüdü. Müşterileri arttı. Ama o artık sadece para kazanmak için çalışmıyordu. İnsanlara yardım etmek için de çalışıyordu. Bir gün fakir bir adam geldi dükkanına. "Borç verir misin?" diye sordu. "Çocuklarım aç." Hasan hatırladı. Eskiden kendisi de öyle günler yaşamıştı. O günlerde Boran da yanındaydı ve onu satmak zorunda kalmıştı. "Al," dedi. "Geri ödemene gerek yok." Adam şaşırdı. "Ama ben nasıl?" "Git, Allah bereketini versin. Ve bil ki bazen elimizden çıkanlar bize geri döner. Ama bazen dönmez. O yüzden şimdi elindekilerine sahip çık." Adam gözyaşlarıyla gitti. Akşam eve dönerken Hasan Boran'a baktı. "Biliyorsun Boran, sen bana çok şey öğrettin. Sadakati öğrettin. Affetmeyi öğrettin. Sabrı öğrettin. Ve en önemlisi, gerçek zenginliğin maddi şeyler olmadığını öğrettin. Gerçek zenginlik kalpte taşıdıklarımızdır." Boran kuyruk salladı. Sanki anlıyordu. Sanki diyordu ki, ben seni hiç suçlamadım. Çünkü biliyordum ki sen mecburdu. Ama yine de her gün seni bekledim. Çünkü sadakat şarta bağlı değildir. Bir gün beklenmedik bir şey oldu. Padişah şehri gezerken Hasan'ın dükkanının önünden geçti. "Dur," dedi. "Bu Hasan Ağa'nın dükkanı değil mi?" Muhafızlar doğruladı. Padişah indi, içeri girdi, Hasan şaşırdı. Hemen eğildi. "Sultanım, hoş geldiniz." Padişah gülümsedi. "Merak ettim, Boran nasıl?" "Çok iyi sultanım. Sizin sayenizde mutlu, her gün sizin için dua ediyorum." Padişah çevreye baktı. Dükkan mütevazıydı ama temizdi, düzenliydi, huzurluydu. Hasan Aya, ben sana bir şey söyleyeceğim. Boran sarayda 5 yıl kaldı. En iyi yemekleri yedi. En rahat yataklarda uyudu. Altın tasma taktık. Her gün eğitim aldı. Ama gözlerinde hep bir boşluk vardı. Seninle gittiği gün ise o boşluk doldu. Çünkü o gerçek evine dönmüştü. Hasan'ın gözleri doldu. "Teşekkür ederim sultanım." "Hayır, ben teşekkür ederim. Çünkü sen bana bir ders verdin. Gerçek zenginlik, maddi değil, manevi olanlarda gizlidir. Boran altın tasmayla sarayda yaşadı. Ama kalben seninle fakirlikte yaşamayı tercih etti. Bu bana gösterdi ki sevgi her şeyden üstündür."
Padişah kapıya doğru yürürken döndü. Bir şey daha, Boran'ı bir daha satma, ne olursa olsun. Hasan gülümsedi. Asla sultanım, bir daha asla. Yıllar geçti. Hasan yaşlandı. Saçları ağardı, sakalı beyazlaştı, Boran da yaşlandı. Tüyleri gri oldu, yürüyüşü yavaşladı. Ama hala birlikteydiler. Bir akşam Hasan, Boran'ın başını okşarken konuştu. Biliyor musun Boran? Hayatımda çok hata yaptım. Ama en büyük hatam seni satmaktı ve en büyük nimetim de seni geri bulmaktı. Boran başını kaldırdı. Gözleri hala parlıyordu. Yaşlılığa rağmen, "Seninle geçirdiğim her gün bir armağan," dedi Hasan. "Ve ben artık biliyorum ki bazı şeyler paraya satılmaz, bazı bağlar kopmaz, bazı dostluklar ölümsüzdür." Boran usulca mırıldandı. Sanki diyordu, ben her zaman senin dostundum. Her zaman seninle oldum. Çünkü gerçek sadakat koşulsuz, karşılıksızdır. Hasan gözyaşlarını tutamadı. Affettiğin için teşekkür ederim. Geri döndüğün için teşekkür ederim. Ve her şeyden önemlisi, beni hiç terk etmediğin için teşekkür ederim. O gece ikisi birlikte uyudular. Huzurla, güvenle. Çünkü artık hiçbir şey onları ayıramadı. Bir sabah Hasan dükkanını açarken kapıda yaşlı bir adam gördü. Yüzü tanıdıktı ama bir türlü hatırlayamadı. Hasan Ağa, dedi adam. Evet, buyurun. Ben Ahmet. Köyünden. Hatırladın mı? Yıllar önce senin yanında çalışmıştım. Hasan'ın gözleri parladı. Ahmet, tabii ki hatırladım. Hoş geldin, hoş geldin. İkisi kucaklaştılar. Ahmet içeri girdi. Boran onu kokladı, tanıdı, kuyruk salladı. Boran mı bu? Diye sordu Ahmet şaşkınlıkla. O köpek mi? Duymuştum sattığını. Hasan gülümsedi. Uzun bir hikaye Ahmet. Otur, anlatayım. İkisi oturdular. Hasan, Boran'ı nasıl satmak zorunda kaldığını, sonra sarayda nasıl karşılaştıklarını, padişahın nasıl ona geri vermesine izin verdiğini anlattı. Ahmet dinlerken gözleri doldu. Allah, ne büyük imtihan ama sen dayanmışsın. Dayanmadım Ahmet. Yıkıldım, her gece ağladım ama Allah bana bir şans daha verdi ve ben bu sefer onu hak etmeye çalıştım. Ahmet başını salladı. Şimdi anlıyorum neden insanlar senden övgüyle bahsediyor. Hasan Ağa değişti diyorlar. Eskisinden daha merhametli, daha cömert diyorlar. Çünkü ben kaybetmenin acısını tattım ve o acı beni değiştirdi. Artık elimdekinin değerini biliyorum. Artık insanlara daha nazik davranıyorum. Çünkü biliyorum ki hayat bir anda değişebilir. Ahmet Boran'a baktı. Sen şanslısın Hasan. Çok az insan kaybettiklerini geri bulur ve daha da azı bu dersi öğrenir.
Biliyorum, dedi Hasan. Ve bu yüzden her gün şükrediyorum. Bir kış gecesi Boran hastalandı. Yatağında uzanıyordu. Nefes alması zorlaşmıştı. Hasan yanında oturuyordu. Elini okşuyordu. Dayanacaksın diyordu. Dayanacaksın dostum. Seninle daha çok yolumuz var. Ama Boran biliyordu. Yaşlanmıştı. Ömrü doluyordu. Hasan'a baktı. Son kez o sadık bakışla Hasan gözyaşlarını tutamadı. Gitme, dedi. Lütfen gitme, ben sensiz yapamam. Boran gözlerini yavaşça kapattı. Huzurla, çünkü son anında sevdiği insanın yanındaydı. Hasan başını Boran'ın başına yasladı. Teşekkür ederim dostum. Her şey için teşekkür ederim. Bana sadakati öğrettiğin için, bana affetmeyi öğrettiğin için ve bana sevgiyi öğrettiğin için. O gece Boran öldü. Ama öldüğünde yalnız değildi. Sevdiği insanın kollarındaydı. Hasan onu bahçeye gömdü. Büyük bir ağacın altına taş bir mezar yaptı. Üzerine yazdı. Burada Boran yatıyor. Bir dostun, bir kardeşin, bir sadakatin adı. Her gün mezarına gelirdi. Oturur, konuşurdu. Bugün güzel bir gündü Boran. Müşteriler iyiydi ama sen yoktun. Sen olmadan hiçbir şey aynı değil. Yıllar geçti. Hasan da yaşlandı. Ama Boran'ı hiç unutmadı. Bir gün torunları geldi. Küçük bir çocuk bahçede Boran'ın mezarını gördü. Dede, bu kim? Hasan gülümsedi. O benim en iyi dostumdu. Adı Boran'dı. Köpek miydi? Evet, ama sadece köpek değildi. O benim ailemdi, kardeşimdi, hayat arkadaşımdı. Çocuk merakla sordu. Nasıl bir köpekti? Hasan çocuğu kucağına aldı ve anlattı. Boran'la geçen yılları, onu nasıl satmak zorunda kaldığını, nasıl geri bulduğunu ve sonunda nasıl kaybettiğini. Çocuk dinlerken gözleri doldu. Çok üzgünüm dede. Hasan başını salladı. Üzülme. Çünkü Boran mutlu bir hayat yaşadı. Ve ben ondan çok şey öğrendim. Şimdi sana da öğretiyorum. Hayatta bazı şeyler parayla ölçülmez. Sadakat ölçülmez. Sevgi ölçülmez. Dostluk ölçülmez. Ve sen eğer gerçek bir dost bulursan ona sahip çık. Çünkü gerçek dostlar çok nadirdir. Çocuk başını salladı. Anladım dede. Hasan gökyüzüne baktı. Boran, seni hiç unutmadım ve asla unutmayacağım. Ve işte hikaye böyle biter dostlar. Hasan öğrendi ki gerçek değerler maddiyatta değil, gönüllerdedir. Boran ise öğretti ki gerçek sadakat şartlara bağlı değildir. Bazen hayat bize en değerli olanı kaybettirir. Ama o kayıp bize asıl değerin ne olduğunu öğretir.
Hasan, Boran'ı sattığında parasızlıktan kurtuldu. Ama ruhunda bir boşluk açıldı. O boşluk ancak Boran geri döndüğünde doldu. Çünkü bazı dostluklar altından, gümüşten, mülkten daha değerlidir. Bazı bağlar parayla satılamaz. Bazı sadakatler zaman aşımına uğramaz. Bazı sevgiler ölümsüzdür. Hasan ve Boran'ın hikayesi bize şunu öğretiyor: Elimizdekinin değerini bilelim. Çünkü kaybedince anlamanın acısı çok büyüktür. Siz de hayatınızda gerçek dostları, gerçek değerleri koruyun. Onlara sahip çıkın. Çünkü onları bir kez kaybederseniz belki bir daha bulamazsınız. Ve eğer hata yaptıysanız affedilmeye çalışın. Çünkü gerçek sadakat affeder. Gerçek sevgi bekler. Gerçek dostluk asla sönmez. Hasan yaşadığı sürece Boran'ı hatırladı. Ve o hatıra ona hayatının geri kalanında yol gösterdi. Bazen en büyük dersler en büyük kayıplardan gelir. Bazen en derin sevgi en derin acıdan doğar. Bazen en güzel hikayeler en kırık kalplerde yazılır. Ve işte Hasan ile Boran'ın hikayesi de böyle bir hikayedir. Bir pişmanlığın hikayesi, bir bağışlamanın hikayesi, bir sadakatin hikayesi ve en önemlisi bir sevginin hikayesi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun dostlar. Unutmayın, gerçek dostlar asla unutulmaz ve gerçek sevgi asla ölmez. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.